Merhaba, bugün programa bir teşekkürle başlamak istiyorum. E, yapılan istatistiklere göre Türkiye'de kitaplar ihtiyaç listesinde iki yüz otuz beşinci sırada yer alıyormuş. E, ancak buna rağmen programımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu hafta sizlere kıyıda köşede de olsa mutlaka en azından birinizin beynine yakından dokunmuş olan bir abimizi getirdik. Nafer Ermiş.
Evet.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz üzere o romantik cümlelerin sahibi bu adam aslında gayet asık suratlı, aksi adamın teki. Bu yüzden onu kızdırmamaya çalışacağız.
Zaten adam ol, kızdırma.
Evet.
Ama yani çok yumuşak bir kalbim var.
<laughs>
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 Kesinlikle.
Dışarıdan sert görünüp karpuz gibi yani.
<laughs> Karpuz.
Dışı sert, iç <laughs> çekirdek de çıkar.
İçini yarınca çekirdek çıkıyor mu peki abi?
Baba ya, çoğu kişinin seni sadece böyle Twitter fenomeni sanması beni çok üzüyor. Çünkü düşünecek olursak sen yıllar boyunca çok önemli yayın evlerinde editörlük yaptın. Kitaplar çevirdin, kitaplar yazdın. Bu durum seni üzüyor mu yoksa çok da
Yok, bu durum beni üzmüyor ama seni üzmesine üzüldüm şimdi.
beni üzüyor.
<laughs> Ya
<laughs>
Biz duygusal adamlarız.
çok üzülecek bir şey yok. Evet yani gerçekten şey çocuklarsınız. Üzülmeyin. Fazla üzülecek bir şey yok. Hayat bu şekilde gerçekleştiğine göre benim buna pek itirazım yok.
Hı hı.
Bir de bu benim biraz tercihim oldu. İşte Twitter'a ilk girdiğimde hani bio'ya işte yazar, editör vesaire çevirmen yazayım mı yazmayayım diye düşündüm. Sonra dedim ki ya buraya temiz bir başlangıç yapayım.
Hı hı.
Hani insanlar beni sıfırdan tanısınlar. E, ve öyle gelişti. E, tabii kitle Twitter'da ulaştığım için, insanlar beni orada tanıdıkları için doğal olarak da diğer geçmişi pek bilmiyorlar.
Hı hı.
Çünkü onu araştıracak vakitleri yok. Ama çok merak edenler tabii girdikleri zaman Google'da şurada burada e, bilgileri buluyorlar.
Hı hı.
Şaşırıyorlar. Aa sen yazarmışsın falan diyorlar. Ya da işte abi üç beş takipçi yaptın kitap yazdın diyen de var. E, son kitap çıkınca.
Çok acı bir şey.
Evet.
E, e, bu tür şeyler oluyor ama bu da eğlence aslında bir şekilde. Yani hayat şöyle çok düzgün gitse yani sıkıcı olur diye düşünüyorum yani.
Bu son söylediğin şey aklıma geldi. Hani bir kitabın film uyarlaması yapılıyor ya. Sonra insanlar filmi izleyip aa kitabı da çıkmış diyorlar o mesela.
Ha. Şey yaşadın mı? Senin de Twitter'da bak azımsanmayacak var bir iki bin kişi falan var. Hitap ettiğin. Ulan aa o Twitter'daki çocuğun kitabı varmış. Bana oldu çünkü. Aa o Instagram'daki çocuk da yazar olmuş. Sen tiyatroda mı yapıyordun falan.
Ha evet.
Ee,
Siktir git. <laughs> Of.
küfür edebiliyor muyuz? <laughs> Sıçarız.
Ağzına bile sıçarız.
Aks, aksi dedim o yüzden küfür geliyor diyor.
<laughs> Buna bile koyarız. <laughs> İşte ya bu böyle. Yani ve bu tür şeyler ben çok böyle umutsuz bakmıyorum yani. E, bu insanlar sonuçta bir şekilde beni tanıyorlar. Sözle, çünkü sonuçta sözlerle tanıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani benim yazarlığımın bir parçası o. Ee, onunla tanıdığı için de e, aslında bir şekilde zaten e, ona ulaşmış oluyorum ben. E, çok beni hani merak edenler, o sözlerden bir takım ilham bulan insanlar zaten araştırıyorlar. Eski kitapları buluyorlar, sahaflardan alıyorlar bilmem ne falan. E, onlar zaten kendi yolunu buluyor. Sadece orada okuyup geçen insanlar için de e, bir eğlence oluyor işte.
Ben bir şey sormak istiyorum ya. Şimdi diyorsun ya merak eden araştırıyor diye.
Hı.
Şey çağındayız ya, bu üzücü bir şeydir herhalde, hani bilgi denen şeyin mümkün olduğunca çabuk ve pratik bir şekilde ve bilginin komplesi değil, senin işine yarayacağı haliyle sana yüklenmesini istiyorsun. Yani rahmetli Haldun Taner'in bir lafı var çok uzun tiyatro oyunları için. İki perde bir ömür dermiş. Twitter'da şimdi yüz kırk karakter bir ömür moduna giriyor.
yüz kırk bile çok artık yani.
Ya sen millete o yüz kırk karakterde bir şeyi anlattın anlattın. İkinci tweet'e sarkacak olan bir bilgiyi dima niye almıyor abi?
Öyle alışıyorlar. Çünkü hayat hızlanıyor. Hayat hızlandıkça da seçenekler çoğalıyor. Yani tüketecek çok şey var.
Gün hala yirmi dört saat ama.
Şöyle söyleyeyim, ben öğrenciyken biz okuyacak kitap bulamazdık. Yani bu, o yüzden de bulduğumuz her kitabı okurduk.
Ne güzel ya.
Çünkü e, okuyacak şey bulmak yani zordu. Gazete okurduk, e, yolda bulurduk, işte kahvede unutulmuş diğer gazeteleri okurduk. Çünkü hakikaten okuyacak materyal bulmak çok zordu. Şimdi öyle değil. İnternet oturduğun zaman okuyacak milyonlarca şey var. Dolayısıyla da aslında seçenek çok olunca e, bir şeye çok vakit ayırmak diğerlerini kaybetmek anlamına geliyor.
Ha.
Yani biraz o yüzden acele ediyor insanlar. Mesela bir şeye tıklıyor, tamam mı? Linke tıklıyor. İki saniye açılmasın, kapatıyor ve vazgeçiyor ondan.
Hı hı.
Ya sen az önce bir şey istedin ve oraya girmek istedin değil mi? Açılmadı iki saniye, hemen kapatıyor, başka bir şeye geçiyor.
Yani
Ya o kadar, e, o iki saniye o kadar önemli ki yani.
her bulduğumuzu okuyorduk. Bir şeylerle yani neyi sevdiğini bilmiyordun aslında o zaman. Yani her bulduğunu okuyup hatmetmeye çalışıyordun.
Biraz da evet, biraz da tesadüfi yani biz tabii.
Şimdi o kadar fazla seçenek var ki insanlar neyi sevdiğini bilmiyor galiba.
Ya biz işte para da yok mesela, gidiyorduk, e, kalın ve ucuz kitap alıyorduk mesela. Birinci planda hani kalın ve ucuz olması önemli.
Ne kadar okursan kârdır diye.
İçi, <laughs> çünkü evet yani okuyacak çok fazla şey olacağı için yani hani kitabın içeriğine e, ikinci planda bakıyorduk. Bir de tabii gençsin, araştırıyorsun, e, ne, neyi okumalıyım, ne yapmalıyım, hayatta nereden gitmeliyim. Ona bakarken e, bu tür sıkıntılar oluyordu. Ama şimdi e, tabii daha şanslılar esasında insanlar, çok, çok seçenek olması, bilgiye çok kolay ulaşabilmeleri. Bundan yararlanabilse aslında bir insan bu durumda çok büyük işler yapabilirler. Yani bir şeyi araştırmaya kalksan, eskiden hani kütüphaneye gideceksin, sıra bekleyeceksin, o kitabı alamayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Yani orada okuyacaksın, vaktin yok.
Ve en fazla iki üç kitaba bakabileceksin yani. Ama şimdi bir araştırmaya kalksan bir şey binlerce kaynak bulabilirsin.
Kitaba gelene kadar değil mi?
Dünyanın aynen tabii dünyanın her tarafından insanlara ulaşabilirsin. Direkt profesörlerle iletişim kurabilirsin.
Gençlikle ilgili şöyle bir not aldım. Bu bana geçen söyle- senelerde söylediğim bir şeydi. Aytuğ demiştin, gençlik yazarlıkta bir handikaptır. Aslında kırk yaşından sonra genelde adama genç yazar derler. kırk altı yaşındayım ve geçen hafta genç çevirme, en genç çevirmen ödülü aldım demiştin. Bu tabii iki bin on ikiye falan denk geliyordu değil mi?
Hı hı.
Ya peki bu durumda genç bir yazarın okunabilmesi için yapabileceği en doğru şey ölmesi midir? Ee, neden ülkemizde genç kelimesi toy anlamıyla kullanılmaktadır?
Evet. Genelde tabii ölmek iyi bir seçenek e, okunmak için. Bu şundan kaynaklanıyor. E, ben bir tweet atmıştım yani. Tanrı sana e, çok büyük bir yetenek vermiş olabilir.
Aha.
Ama aynı zamanda şunu da verir mi? Vermiştir. O yetenekten keyif almanı önleyecek bir takım yaratıklar da etrafına mutlaka koyar. Yani illa birileri senin bu yeteneğini tadını çıkarmanı engellemek ister. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de yaşayan bir adama faydası olacağı için e, takdir etmek aleni bir şekilde istemez insanlar. İstemiyorlar yani. Ölünce çok iyi yazardı diyor.
Çünkü artık yarışmıyor onunla değil mi?
Çünkü yarışmıyor, artık ondan faydalanamaz, artık onunla mutlu olamaz, para kazanamaz, anladın mı?
Geçme şansı var.
Hiçbir şey. Yani o söylediği sözün ona hiçbir faydası olmayacağı için rahat. O yüzden söyleyebiliyor ama yaşarken bunu söylemiyor. Yani okuyor belki çok beğeniyor ama çıkıp da ben bu herif çok iyi yazar demiyor. E, bu biraz e, bizim insanımızdaki genel olarak bir e, şey durumu var. Bir artık ne diyeyim, çekememezlik diyeyim, çok basit ama yani biraz ona, ondan kaynaklanıyor.
Sosyal medyada sırf özgürlük var diye bu kadar küfür kullanılması beni çok ayrı bir noktaya götürüyor. Abi tanıdığım en küfürbaz adam benim.
Evet.
Ben bile bazen irite oluyorum. Ben hep anlatıyorum, bir beat kuşağı incelemesi yazdım. Beat kuşağı incelemesi değil tabii. Normal hani daha yumuşak bir edebiyat türünden atıyorum beat kuşağına, yeraltı edebiyatına geçerken şunlardan giderseniz daha rahat hazmedersiniz tadında böyle kendim bir derleme yaptım yazarından müziğine kadar ya. Hani o kültürden bahseden şarkılar falan. La orospu çocuğu, onlar beat kuşağı mı? Ağzına sıçtığım öyle mi yazılır? Sen ne halk, hakla Jack Kerouac'ın adını ağzına alıyorsun? La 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 bir yağdılar bana Twitter'dan.
Şimdi
Abi tamam küfür ediyorsun da nefret söylemi bir yerden sonra ya.
hı,
Beni mentionlıyor. Bakın bu pezevenk böyle bir şey yapmış diye.
Twitter'da da var, YouTube yorumlarında da var. Bu da herhalde bizim özgürlüğü yanlış anladığımızı gösteriyor.
Yani. Bence.
Bu nefret söyleminin sebebi ne abi? Bu kadar linç kültürünün olması.
Ya nefret söylemi zaten hani toplumun genelinde olan bir şey. Bu sadece bu sosyal medya sayesinde bunları dışa vurabiliyorlar. Daha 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 çok insana ulaştırabiliyorlar.
Hı.
Şimdi sokakta zaten bu insanlar sürekli küfür ediyorlar.
İçinden mi?
Zaten hayır, birbirleriyle konuşurken yani siz iki muhabbete tanık ol, kulak misafiri mutlaka küfürlüdür yani. Amına koyayım bilmem ne hep öyle yani.
Evet. Vajina demek ayıp ama sokakta herkes birbirinin amına koyuyor bağıra çağıra.
Aynen. Yani o çok e, Orada yapılan bir şey. Bunlar buraya taşıyorlar. Şimdi küfürün iki e, algısı var e, sosyal medyada. Birincisi samimiyet unsuru olarak küfür. Küfürlü yazdığın zaman lan herif ne kadar samimi diyor. Bak anasını siktimin dedi. Anladın mı? Böyle bir algı var. Özellikle bu sözlük şeyinde, kültüründe. Ee, hani güldürdüm piç falan diyor mesela. Anladın mı? Aslında sana iltifat ediyor adam yani. Anladın mı? Ya, oç yazıyor mesela, değil mi? Çok güldüm oç yazıyor mesela. Adam sana iltifat ediyor.
Evet, öyle.
Bu bir küfür değil orada. Ee, bir, bir de bu şeyin e, kötü niyetli küfürler var. Harbiden bu siyasi, özellikle siyasi olaylarda işte ya da sana, sana vurulan gibi şeylerde e, ya, ya da bir şeyin, yazdığın bir şeyden hoşlanmayıp yapılan küfürler var. Bu tabii kötü ama yapacak bir şey yok. Mesela ben günlük hayatta ben de çok küfür ederim. Ama hiç bunu kimse bilmez. Çünkü ben o sosyal medyada özellikle buna dikkat ediyorum. Küfürlü yazmamaya.
Evet.
Çünkü orada hani her türden insan var. Çoluk çocuk var. Yani büyük küçük insanlar var. Yani insanları gereksiz yere yanlış bir şekilde etkilemek istemiyorum. Mesela din konusunda da yazmam ben. Politika konusunda da çok yani yazmam. Neden? Mesela din konusunda bir şey söylediğin zaman orada hangi insanın hangi duygusunu inciteceğini bilemezsin.
Mutlaka bir kesim kırılıyor böyle şeyler.
Tamam, kırılır. Yani sen bir şey söylersin ve o adam başka türlü inandığı için kırılır. Çünkü ina- inanç e, hani kırılan bir şey.
Bir şey kırıldı içeride.
Hitabet art, evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> O yüzden evet tabii ki.
Hitabet arttıkça sorumluluk da artıyor değil mi?
O yüzden hani kitle yani büyüdükçe orada söyleyeceğin şeylere çok dikkat etmek gerektiğini ben düşünüyorum. Bu benim kendi kişisel sorumluluğum. Çok yanlış yapıyorsun da diyebilirsin. O, yani ha, ben biliyorum ki mesela küfür kullansam daha çok ilgi görür.
Senin tercihin.
Yani bir A M K geçse mesela bir cümlede hani bazen hatta yeri de geliyor esasında yani bazen de lan şunu koysam mı falan diyorum ama e, hani bir iki kere de yaptım.
Hı hı.
Yani çok yani kullanmak istemiyorum ama küfür aslında kötü bir şey değil. Şey olarak baktığında yani dilin aslında bu dilin yeraltısı ya bu hani biraz böyle dilin aslında başka bir e, keyif alanı. Aslında biz küfür ederek bir dilden bir keyif alıyoruz.
Hı hı.
Yani haz veren bir şey küfür etmek. Yani o yüzden belki biraz ondan çok kullanıyorlar. Yani olumlu o anlamda. Çok ben hani argoya margoya falan karşı değilim. Yani bunlar dili öldürür bilmem ne falan öldürmez. Yani, yani zenginleştirir.
Bence de.
Bir küfür bizim yani çok eskiden de var. Yani sosyal medyanın icat ettiği bir şey değil ki yani.
Yeri geldiğinde kullanmak daha iyi sanırım.
Yani yeri geldiğinde kullan. Çok yaratıcı şeyler de var.
Yerinin bu kadar sık gelmesi de bizim suçumuz değil ama yani.
Ha.
Çağın suçu yani.
Ya biraz da bizim tabii toplum yapısından, dilin yapısından. Mesela Almanca'da, Almanca'da küfür edemezsin ya. Yani küfür edecek şey yok, materyal yok yani.
Nasıl, neden?
Alan yok.
Yok, öyle bir şey yok. Yani edemiyorsun. Ha, düşün mesela Almanca küfür edeyim desen, hani Türkçe'de küfürleri çevirsen falan çok saçma oluyor. Yani adama hani anasına küfür etsen git ona konuş der ya, bana ne diyorsun der yani. Hani anladın mı?
Anladım.
Alınmaz yani, anladın mı? <laughs> Ya, umurunda olmaz.
Umurunda olmaz.
O yüzden de küfürün bir, yani biraz da küfürün anlamı hani sen umurundaysa esasında biraz da şey tahrik ediyor ya insanı.
Hı hı.
Yani biraz ölçülü olsa iyi olur ya, öyle diyeyim hani. Çok abartmadan hani. Ya bir de küfür estetik olmalı ya. Onda da bir hani bir şey estetik olsun yani. Artık böyle kafa göz yaran küfür değil de böyle daha incelikli küfürler var mesela.
İşte Can Yücel gibi değil mi?
Yani,
Onun muhabbetini yapmıştık sen.
Ben de Ferhan Şensoy'un öğrencisiyim bu arada.
onlar. <laughs> Yani o güzel küfür tabii e, <laughs> çabuk
Gönder, selam gönder çok.
Ya izlemez ya.
sen buradan
<laughs> İzlemez ya diyor.
İzlemez o buraları.
olsun gene de sen tiyatro camiasına bir selam gönder.
Oo.
Şey vardır ya, bir şeyin adı geçer mesela Rize der, bir der birisi yok.
Evet.
Rize'yi çok seviyoruz.
Ay, hemen ooo.
Buradan Rize'ye de selamlar.
<laughs> Bütün akrabaları.
<laughs> Burada Rize'li.
Rize'nin de çok sikindeydi sanki.
<laughs> Yani buradan bütün siklere selam olsun.
<laughs> Ne yaptınız oğlum?
<laughs> Andın.
Abi İthaki Yayınlarından çıkan son kitabın ismi Hayat Böyle Bir Şey. Şu anda ekranda gördüğünüz kitap. Orada şöyle bir cümlem var. Hayatı biz yapmayız, ona maruz kalırız diyorsun. Bu kaderci yaklaşımın dikkatimi çekti. Hani her şeyi insanın inşa ettiğini savunur ya varoluşçular.
Hı hı.
Bu onlara karşı bir duruş mu yoksa daha çok tevekkül gibi bir şey mi?
Ee, ben çok kaderci olduğunu düşünmüyorum. Ee, ya o çok kader mevzu da çok karmaşık bir mevzu.
Hı.
Ee, felsefenin aslında henüz pek çözülemeyen problemlerinden birisi de o.
Evet çok.
Şimdi varoluşçulardan hani e, hani her şeyi kendimiz yaparız, kendimiz var ederiz, e, o dediğin şey. E, ama bak mesela bu bunların en e, ünlülerinden bir tanesi Albert Camus. E, uçak bileti olduğu halde yayıncısı geliyor. Ya diyor bırak uçağı boş ver diyor. Arabayla dönelim biz diyor. Paris'e dönerken yolda kaza geçiriyorlar ve ölüyor. Şimdi bu e, ne kadar insanın elinde olan bir şey. Yani kaderin böyle bir bir şeyi var. Yani insanın elinde olmayan bir yanı var.
Aha.
Bir de insanın hakikaten elinde olan bir e, alan var. Esasında orada e, tabii ki o seçimi o yaptı. Esasında anlatabiliyor muyum? Yani Camus tamam dedi ya boş ver uçağı dedi. Biz beraber gidelim dedi. Onun genç e, yayıncısı vardı Gallimard. Şu anda işte Fransa'nın en büyük yayınlarından birisidir. E, orada o seçimi yaptı ama sonucun böyle olacağını hesaplayarak yapmadı. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şey ona orada müdahale etti. Mesela bana çok ilginç gelen yanı bunun. E, Camus çok genç öldü. kırk dört yaşındaydı galiba.
Evet.
Ve ölmeden kısa bir süre önce Nobel Edebiyat Ödülünü buna verdiler. Buradaki enteresan nokta şu. Nobel Edebiyat Ödülü yaşayan bir yazara verilir. Yani hayatını kaybetmiş bir yazara asla verilmez. Kuraldır yani. Ve adamı sanki adamın bu kadar erken öleceğini hissetmişler gibi en genç Nobel alan da budur.
Evet vermiş ama. Hadi ya, Camus mu?
Öldüğü sene mi almış?
Hayır, yani daha önce almış ama yakın bir zamanda en genç e, Nobel Edebiyat Ödülünü alan kişi Camus'dur.
Birkaç ama yakın bir zamanda almış. Hı. Evet.
Ve onların içinde de en genç ölen odur.
Şimdi hepsi iç içe karıştı bu hikayeyle. Kader, tevekkül, yaşam.
Yani ama hayat biraz, ben hani hayat böyle bir şeyde orada maruz kalmak şu.
<laughs> Evet.
E, oradaki hikaye benim yaşadığım bir beş yıllık bir dönemin sıkıştırılmış hali bir hikaye.
Aha.
Şimdi orada e, şunu gördüm ben. O günlerde mesela Benim çok canımı sıkan bir şey, engel olamadığım bir şey. Esasında baktığımda, hikayenin bütününe baktığım zaman aslında çok önemli bir aşama. Beni başka bir şeye yönlendirmiş. Yani bir sürü şey senin işte maruz kalıyorsun onlara yani.
Doğru.
Aslında maruz kalmak dediğim o. Yani bu kötü anlamda değil maruz kalmak yani. Ona biraz tabi kalıyorsun. Mesela şöyle bir şey var. Hani kişi olarak sen kaderine nasıl müdahale ediyorsun? Ben bir anekdot anlatayım. Bu da yaşadığım bir şey. Bir gün böyle Kızılay'da, Ankara'da çok e, aşk acısı çok çektiğim günlerden birinde böyle yürüyorum. E, sadece yürüdüm biliyorum. Yani hakikaten dünyanın dışındayım yani. Böyle nasıl bir şey olduysa birden bir çığlık duydum. Tamam mı? <laughs> Dedi böyle bir şey. Bir genç kız çığlığı duydum. Bak o kadar kısa bir süre ki. Dedim ki bak bu çığlık benimle ilgili. Bunu düşündüm. Kafamı kaldırdım. Bir kız bana bakıyor böyle ama şey diye bakıyor. Ya gitti çocuk diye bakıyor. Öldü yani. Öyle bakıyor kız. Dedim hayatım tehlikede herhalde.
Hı.
Kızın bakışında. Bir şey yapmam lazım dedim ve hızlı bir hamle yaptım öne doğru. Ve o anda bir belediye otobüsü müthiş bir hızla yani elbiselerimi sıyırarak geçti. Burada esasında benim o düşünmem, bunları çözümlemem o kadar belki bir saniye. Ama o kadar işte insanın beyninin bazı böyle güçleri var. Bazı durumlarda ortaya çıkar. Bu benim e, hayatı aslında orada e, yaptığım bir dirençti. Yani o, eğer onu çözümleyemeseydim o sırada kızın bakışından anladım ben hayatımın tehlikede olduğunu. O kadar kısa bir sürede ve kız yolun karşısında duruyor. E, orada kurtardık. Yani saniyelik bir şey. E, hani insanın elinde olan şeyler var bu tür. E, bu çok ekstrem bir şey ama bir de elinde olmayan bir şey var. Ben o yüzden kaderi biraz şey diye düşünüyorum mesela. Hani e, bir nehirdesin. Nehrin akışını esasında hani yatağını biz belirlememişiz. Bir şey bir şey belirlemiş bunu. Ama sen o nehrin içindeki o bir sandal olarak ya da işte bir odun parçası olarak istediğin yere gidebilirsin. Ama sonuçta gene de kendi sınırların var. Yani uçamıyoruz yani, anlatabiliyor muyum? Yani bir, bizi sınırlayan bir şey var. Biraz öyle bakıyorum yani.
Anladım. Şu, şu an gayet net mi?
Hmm.
Ben
Yani kaderci değilim ama e, çok da her şeyin elimizde olduğunu da düşünmüyorum.
Evet. Evet. Var olmanın dayanılmaz hafifliği Milan Kundera. Anıl, sence Milan Kundera Türkiye'de yaşasaydı kitabına böyle bir isim koyar mıydı?
yani ne koyacak Allah'ını seversen? Var olmanın dayanılmaz zorluğu falan koyardı herhalde.
Var olmanın dayanılmaz bel soğukluğu.
Var olmanın dayanılmaz origami kağıtları.
Kitap ne hakkındaydı bu arada?
Kitap işte. Sen de mi okumadın?
Yok valla.
Ben de okumadım.
O zaman
Yani siz okuyun, yorumlarda bize belirtin nasıl bir kitap.
bizden pas.
Bizden size pas.
Biz okumadık.
Benim hüzünlü orospularım.
Hmm, bak bu kitabı bayağı sert okudum yani altını çizdim, üstünü karaladım.
Yumuşak yerlerinden böyle ısırıp yeseydim bir de.
Allah gerekirse yerim abi. doksan yaşında bir adamın hayatını anlatıyor. Ve o yaşta bir adamla empati kurmamı sağlamıştı bu kitap. Gayet iyi bir kitaptı yani.
Gabriel Bey de Nobel'liydi değil mi? Orhan Pamuk gibi.
Evet.
Ölmeseydi gelirdi bak.
Ya bu arada Orhan Pamuk gelir mi bizim programa? Sence?
İki sokak yanda oturuyor. Olmadı biz gideriz.
Bence ya programı izlerse ve aklını kaçırmışsa gelebilir aslında yani.
Orhan Bey.
Bekliyoruz.
Ahmet bu... Ya bir siktirin gidin ya. İlkokulda hepimizin korkulu rüyası oldu lan bu. Ben öğretmenden çok bundan korkuyordum. Da. Şimdi kıymetini anlıyorum ha.
Ben şey hatırlıyorum, bu kırmızı kalın tuğla gibi bir kitap vardı ya, kalın kapaklı.
Tüm dersler.
Tüm dersler kitapları.
Aa, bak geldi.
Aa, evet evet aynen bu kitabı diyorum işte.
Pezevenge bak. Ha, nasıl gülüyor bak.
Ya bu ders kitaplarının arkasında Türkiye haritaları oluyordu ya.
Ha.
Biz böyle dersleri dinlemek yerine böyle şehir bulmaca oynardık. Ya ders coğrafya bile olsa dersi dinlemez o oyunu oynardık. Sen de öyle miydi?
Ben coğrafya derslerinde Dostoyevski okuyordum.
Öyle mi?
<laughs> Yok lan ne şiir bulmaca oynayacağım.
<laughs> Canım.
Ben orada işte sakal bıyık falan takılıyordum ya.
Ha, çöp adam falan mı çiziyor?
Ha.
Peki kitaplarını ve ciltli defterlerini boy sırasına göre dizer miydi?
Yemin ediyorum sana bak kaç yıllık öğrenciyim daha okula kitap götürmüşlüğüm yok benim ya.
Arkadaşlar bu bir haydut. <laughs> Böyle söylenir mi ya?
<laughs>
Kitap programı yapıyoruz.
Oğlum ders kitabı götürmedim okula. Gerçek kitap taşıyordum yanımda ben.
Şaka yapıyorum, ben de öyle. Bu hafta öğreneceğimiz ve cümle içinde kullanacağımız sözcük Merdümgiriz.
E benim. Oha.
Ne beğenemedim mi?
E beğenmedim lan, gitgide zorlaşıyor kelimeler. Sen biliyor musun?
Kameraman biliyor musun sen?
Çok emin olamadım ya.
<laughs> bir, bir küçük korktun değil mi?
Allah Allah. <laughs> Bir ses ver arada ya.
Bir küçük korktum.
Arkadaşlar. <laughs>
T D K açıklamasını oku lütfen.
Tamam peki.
Merdümgiriz ne demek?
Merdümgiriz şuymuş: insanlardan kaçan, çekinen, onlarla birlikte olmaktan hoşlanmayan kimse.
Ha, bu yolculuklarda cam kenarı diye tutturan götler var ya.
Götler dediğin yalnızlar mı?
Evet, yalnız götler.
<laughs> İyice ille göt diyeceğim.
<laughs> Ha, göte.
Tamam peki. Göte.
<laughs> Bunlar onlar işte.
<laughs> Tamam.
Merdümgiriz.
Benim aklıma sert geldi. Cehennem başkalarıdır diye tutturmuştu ya bu.
O zaman cümle içinde kullanabilir miyim?
Kullan abi.
Merdümgiriz sözcüğünü düşünüp de bulan ve dilimize kazandıran arkadaşımızın ellerinden öperim.
Bravo. Anıl ya bu reklamlarda falan böyle herkes dans edip çok eğleniyor ya.
Ha.
Ben bunlara gıcık oluyorum abi.
Ha.
Mesela masaya sucuk geliyor. O sucuk mu? Oynamaya başlıyorlar falan.
Tabii canım, amuda kalkarak yumurta kırmalar falan.
Bu ne abi? Bu reklamların kafası ne böyle ya?
Görgüsüzlük. Ben ömrü hayatımda o dizilerdeki gibi bir hayat yaşayamadım. Yani şöyle bir gerçek var ya.
Ha.
Zengin palto giymez abi. Çünkü zengin üşümez. Zengin sıcak evinden çıkar, sıcak arabasına biner, sıcak bir mekana gider.
Tabii.
Bunu dizilere kostüm yapan bir arkadaşım anlatmıştı bana.
Hı hı.
Ulan ben düşünüyorum. Annem benim yemeği önüme koyardı. Beğenmezsem ağzıma sıçardı.
Sıçar tabii ama reklamlara, dizilere bak, böyle mutlu ve kalabalık aileler böyle şen şakrak kahvaltı ediyorlar falan.
Sıçar tabii.
Ne oluyor lan? Ben var ya bir şey değil mi? Dizileri izledikten sonra abi camı açıyorum. Bakıyorum abi ben Türkiye'de mi yaşıyorum? Yanlış ülkede miyim falan.
Ulan benim evin önünde haftanın sekiz günü dizi çekiyorlar.
Ha.
Zenginlikten anladıkları da şey. Zengin adam siyah giyinir, bıyık bırakır, siyah arabada oturur.
Ha.
Yani sığlar ve bu sığlık internette de öyle.
Sığlar değil mi bana?
Herkes nasıl eğlendiğini paylaşıyor ama ayağı üstünden paylaşıyor. Ayağını çekerek paylaşıyor.
Herkes çok presentable internette bir de ya.
Ha, siktirsinler gene. Bu yüzden mi lan acaba bir cümleden fazlası okunmuyor?
Değil mi abi? Yani eğlenmekle yükümlü olduğumuz bir dünya var. Yani reklamlar, diziler sana bunu empoze ediyor. Ama ben mesela kitapları ve yalnızlığı savunuyorum lan buna karşı, var mı?
Merdümgiriz olmayı savunuyorum ben de.
Ha, Merdümgiriz. Evet.
Merdümgiriz olmak lazım bu hayatta.
Evet.
Haydi eyvallah.
Eyvallah.
Eski videolar şurada, yeni videolar orada bir yerde. Kanalımıza abone olun. Hepinizin oturduğu yeri biliyorum. Hoşça kalın.